About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up. If you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let 'em go.
Put your hands up, feel the beat up.
You can have anybody, any money, mo.
D J Junel Sagano Remix.
'Cause when you a boss, you could do what you want.
Shake, shake my, show, show my thong, thong. Do, do my thing, thing. Ain't nothing wrong, ain't nothing wrong.
Bir akşam buradan kalkıp İzmir'e gideriz demiştik ya.
Sesini kıssana be, sesini kıssana be.
Ananın İzmir'e mi gidiyoruz? Ya belanı sikeyim.
Evet Bahadır, düşüncelerini alabilir miyim?
Ya amına koyayım.
<laughs> Gezmeye gidiyoruz amına koyayım İzmir'e.
Ne aram yemeğe gidiyoruz amına koyayım, İzmit'e diye çıktık ya amcıklar.
İzmit'e diye çıktık kanka. Ben İzmit demedim ama. Ben sana orada sürçü lisan olmuş.
Kurban olduğum, biz sana İzmit demedik, İzmir dedik.
İzmir dedik, sen İzmit anlamışsın.
Ya belanızı sikeyim ya.
Ben seni zorla ya zorla getirmedim. Ben de geleceğim dedim amına koyayım.
Amına koyayım Eda beni boşayacak amına koyayım.
Ne yapacak? Evet, bir dahaki videomuz Sakarya ikinci Asliye boşanma davasında.
Hukuk mahkemesi.
Cüzdanım bile arabada, arabamda kaldı amına koyayım ya.
Amına koyayım, kendi kişiliğin yok mu yanında, milletin kişiliğini taşıyacağım.
Ya ne ara katalıksınız ya.
Az kaldı lan. Kaç kilometre kaldı İzmir'e?
Kanka iki yüz kilometre kaldı, bir şey kalmadı amına koyayım.
Tamam.
Zaten yolun yarısından çoğunu geldik amına koyayım. Ne yapmaya gidiyorduk Bahadır biz?
İlk bir arabanın lastiği patlamıştı.
Ne bileyim.
Sonra araba kaldı. Sonra biz bir minibüs almaya gidiyorduk.
Sonra ne oldu?
Şu an ne oldu bilmiyorum amına.
Gözünü İzmir'de açınca görürsün ne oldu.
Amına kodum Bursa'sı gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor amına koyayım.
Ne Bursa'ymış amına koyayım.
İzmir'e gidecektik be. Yarrak herifler amına koyayım, otobandan girseydiniz çoktan gitmiştik ya amına koyayım.
Ulan
Bizim acelemiz yok ki.
sana da Bursa'ya kadar araba kullandırttım ya amına koyayım.
Ha amına koyayım bana diyor ki az kaldı zaten diyor. Yarrak Bursa'ya kadar geldim ben zaten amına.
<laughs> Dedim ki buradan geri dönmesin, ben geçeyim direksiyona.
Belanızı sikeyim.
Kanka İzmir otobanı çok pahalı. Biz baktık.
Amına
bin
Aynen bak
koyayım var ya.
iki yüz lira.
bütün hepsi her şeyi hesapladık biz amına koyayım.
yüz kilometre yüz kilometre siktiniz araba amına koyayım.
Gideceğiz güzelce kahvaltı yapacağız orada, öf mis gibi.
Eşofmanla gezdik amına.
Ya amına koyayım sanki biz şeyiz anasını sikeyim.
Hepimiz eşortmanlıyız.
Bak hepimize çok